Kapı! İşi gücü bıraktılar, ipucu arıyor.
Ay merhaba komşum, merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Ay.
Hayırdır?
Efendim bugün çok saçma bir şey için geldik.
Özlem Hanım için demiyorum ama siz zaten genelde saçma sapan şeyler için geliyorsunuz Sertaç Bey.
Efendim bugün niye geldiğimizi duyunca bu söyledikleriniz için pişman olabilirsiniz. Daha önce ne kadar mantıklı şeyler için gelmişsiniz diyebilirsiniz bize.
Ya niye öyle söylüyorsun? Bana saçma gelmiyor.
Saçma hayatım, ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Gitmeyelim dedim, komşularımızı rahatsız etmeyelim dedim ama dinlemedin. Bugün buraya gelmek tamamen Özlem'in fikriydi Haluk Bey.
Evet.
Haluk Bey bunları duyduktan sonra bizi kovalarsa mesuliyet kabul etmiyorum hayatım.
Hayır. Ee, yani evet, benim fikrimdi.
Evet, sizi dinliyorum Özlem Hanım.
Aferin hayatım. Bana yaraşır bir eş ol. Hep doğruları söyle. Aferin.
Teşekkür ederim de evde översin beni, dur şimdi.
Siz?
Ee, şey, e, Haluk Bey, biz bugün kapımızın önünde bir mektup bulduk.
Ne tesadüf, biz de.
Ha, Sertaç söyledi zaten. Emine Hanım'ı görmüş alırken.
Evet, öyle oldu.
Efendim sizin mektupta da böyle oyundan, ipuçlarından vesaire bahsediliyor mu?
Evet.
Ha, şimdi mektupta bir oyundan, hazineden ve böyle bir şeylerden bahsediyor. Sonunda bir bilmece soruyor. Bilmecenin cevabı komşu çıktı. Biz de o yüzden buraya geldik.
Yani efendim sizin mektupta da böyle ipuçlarından, oyundan falan bahsediyor mu?
Ha.
Yani ilk defa Sertaç Bey haklı. Saçma sapan bir şey. Bu yüzden mi geldiniz?
Ay ne yapayım, dayanamadım.
Ya inanmayın böyle şeylere. Yani biri sadece bizimle dalga geçmemiş, sizinle de dalga geçmiş.
Ay nasıl inanmayayım canım, merak ediyorum.
Yok, yok, yok. Hiçbir yerde ipucu falan yok.
Ha.
Yok. Yer yarıldı, içine girdi sanki ipucu.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, merhaba. Siz başladınız mı ipuçlarını aramaya?
Siz nereden biliyorsunuz?
Bizdeki mektupta da öyle şeyler yazıyor.
Ha. Ay e, bizle aynı anda size de mektup geldiğini söyledi Emine ama ben tabii aynı tarz mektup olduğunu hiç düşünmedim.
Şimdi biz hazineyi bölüşeceğiz mi yani?
E öyle görünüyor.
Herkes hakkına düşeni alacak efendim. Tabii böyle bir hazine varsa.
Ya ben söylüyorum, o öyle bir hazine değil. Farklı bir şey çıkacak sonunda. Siz buldunuz mu bir ipucu?
Şimdi bilmece gibi bir şey vardı.
Ha.
Cevabı komşu.
Ha.
Biz de hemen kalktık buraya geldik.
Allah Allah, çok ilginç.
Demek ki beraber hareket etmemizi istiyor.
Ha.
Meltem Hanım'a bakın hele. Oyuna bir de yorum kattı. Ne kadar komik göründüğünüzün farkında mısınız?
E tamam anladık, oynamak istemiyorsun. Bari bize karışma.
Efendim bir de bizim mektubun arkasında buzdolabı yazıyor. Daha da bir saçma geldi bana.
Ah!
Bizim mektubun arkasına mutfak yazıyor. Sen buzdolabının içine baktın değil mi mutfakta?
Baktım baktım hiç ipucu falan göremedim. Yok yani yok.
Ya şimdi mutfak, e, buzdolabı, bu kesin ipucuyla bir ilintili bir şey.
Kesin. Ama ne?
Kesin.
Ya Meltem neyine bakıyorsun Allah aşkına? Okuduk işte her şeyi.
Tamam belki satır aralarında falan bir yerde bir şey, kağıdın içinde bir yerde bir, bir şey atlamışızdır, bir ipucu vardır diye bakıyorum Haluk.
Meltem Hanım başımıza Sherlock Holmes kesildi.
Ay inşallah o gizemli kişi yeni bir ipucu göndermiştir.
Merhaba.
Başımıza ne geldi tahmin edemezsiniz.
Mektup geldi.
Ha, hazine iki ortak daha geldi.
Siz nereden biliyorsunuz mektubu, hazineyi?
Gönül, görüyor musun? Herkesin haberi var Gönül. Bak sana söyledim, herkesin haberi var Gönül. Belki de şu anda bütün herkes bunu konuşuyor. Bütün dünya belki de bunu konuşuyor. Şu anda ana haberlerde olabiliriz Gönül. Herkes bizi konuşuyor. Biz seçilmişiz.
Dur Tuna, ne oluyorsun? Aa.
Tunacığım bir geç otur sakin sakin anlatacağız ne olduğunu. Aynı mektuptan bize ve Özlem Hanımlara da geldi.
Ay çok ilginç değil mi ama Meltem?
Bakayım sizinkine aynı şeyleri mi yazmışlar? Bakayım bakayım.
Dur Tuna, ver.
Aa vallahi aynı.
Aynı.
Sizinle aynı oyunun bir parçası olmayı istemezdim ama... Neyse ben susayım, konuşunca kötü oluyor.
Hanımefendi, biz de sizinle aynı oyunun parçası olmak istemezdik ama... yapılacak bir şey yok. Neyse.
Bir kere bize sorulan bilmecenin cevabı dosttu. Biz o yüzden buraya geldik.
Biz de boşu boşuna gelmedik herhalde. Bizim cevabımız da komşuydu.
Yalnız çok enteresan. Bu mektubu ve oyunu hazırlayan kişi kimin dost, kimin sadece komşu olduğunu çok iyi biliyormuş. Enteresan.
Evet Gönül, bence herkes yerini bilmeli hayatım.
Ya, tamam, tamam, tamam. Sizin kavganızı mı dinleyeceğiz?
Evet. Hadi oyuna konsantre olalım, ipuçlarını bulalım. Yoksa büyük hazinenin ne olduğunu öğrenemeyeceğiz.
Meltemciğim, burada bazı oyun bozan arkadaşlar olduğu sürece bu oyunu biraz zor oynarız.
Efendim emin olun sizin oyununuzla hiç ilgilenmiyorum. Tamamen Haluk Bey'le aynı fikirdeyim. Çok saçma buluyorum.
Evet. İlk defa biz Sertaç Efendi ile aynı fikirdeyiz.
O yüzden dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Hiç karışmıyorum efendim.
Tamam, tamam. Ee, ha dur sizin şey... Aa elma.
Evet, bizde elma yazıyor.
Aa, Bizde mutfak.
Sizde ne yazıyor? Ee?
Özlem Hanımlarda da buzdolabı.
Emine, sen buzdolabının içindeki elma kasesine baktın mı?
Ya öyle bir üstten baktım, kaldırmadım elmaları.
E aşk olsun Emine ama her yere baktım dedin sen bana.
E, baktım da öyle üstten elmaları kaldırmadım yani.
Aa.
Bakmaya mı gidiyorsun Meltem?
E tabii. Baksana öyle üstün körü bakmış, kasenin içine bakmak lazım.
Dur ben de geliyorum.
Geldim.
Ben de geleyim.
Gelme Tuna, gelme. Zaten gereksiz insanlar var. Boşu boşuna kalabalık yapma.
Gönül, öğrenir öğrenmez ne olur haber verin. Bak ben meraktan çatlarım burada.
Cevap vermiyorum çünkü ben konuşunca kötü oluyor.
Oğlum sen hakikaten katıksız zerosun ha.
Merak ediyorum abicim.
Ay bari elmaların üstüne koysaydı.
E, o zaman sürprizi mi kalırdı? Özlem Hanım siz de aç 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 Meltem.
Buldum, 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 buldum. Buldum. Yürüyün, buldum.
Koşacak.
Buldunuz mu? He?
Bulduk, bulduk.
Güzel.
Bulduk.
Hadi okusana.
Bir dakika.
Ya bu her kimse mutfağımıza kadar girmiş. Bu eve kimler girip çıkıyor Allah aşkına?
Kimsenin girip çıktığı yok Haluk Bey yani.
Hadi Meltem okusana.
Tamam, okuyorum.
Dur, oku Meltemciğim.
Tebrikler. Güçlerinizi birleştirdiniz ve ilk ipucunu buldunuz. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar ya da bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ha ha ha.
Gönül, yalnız bu oyunu kim hazırladıysa benden çok etkilenmiş belli. Yani benim gibi espri gücü çok yüksek yani.
Hmm, bir dakika Tuna, okuyor bir dakika.
Tuna sen hiç esprili değilsindir ki.
Ağzımdan aldın hayatım.
Okuyorum.
Pardon, buyurun.
Şimdi gelelim büyük hazineye ulaşmak için bulmanız gereken ilk ipucuna. Bu salonda yalnızca üç kişinin gerçekleştirdiği eylem nedir? İkinci ipucu bu sorunun cevabındaki harf sayısında gizlidir. Harf sayısı bu apartmandaki bir daire numarasını temsil etmektedir. İkinci ipucu o dairenin paspasının altındadır.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Anlamayacak ne var oğlum? Harfleri say, cevabı bul diyor.
Evet, mesela yani şimdi cevapta on harf varsa bu e, bu apartmandaki on numaralı dairenin paspasının altına bakmamız anlamına geliyor. Çok basit.
Bu salonda sadece üç kişinin gerçekleştirdiği eylem nedir?
Ah, bir delinin yazdığı şeyi düşünün durun şimdi. Eğer buna bulaşmasaydınız cevabı da merak ediyor olmayacaktınız.
Haluk sen de bize yardım etsene. Yani taş fırın desteğiyle çok daha kolay ulaşabiliriz sonuca.
Ya evet Haluk Bey, süpersonik taş fırın böyle şeyinizle, güçlerinizle ipuçlarını bulmamıza yardımcı olun.
İyi peki. Yardım edeyim de bu saçmalık bitsin bir an önce.
E tamam işte sen yardım edersen ipuçlarını çabuk bulacağımız için sonuca da çabuk varacağız.
Soru neydi?
Bu salonda yalnızca üç kişinin gerçekleştirdiği eylem nedir?
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.